Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Defne ile eşki yüz yarışması yapacağız. Evet, ilk önce eşki yüzlerimizi açıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sürü eşki yüzümüz var. Arkadaşlar, kağıtlarımız var iki tane. Bu iki tane kağıtı çekiyoruz bu şekilde. Ondan sonra çarpı çıkan bir tane eşki yüz alıyor. Bu işaret çıkarsa eşki yüzü yemiyoruz. Hadi çek. Evet arkadaşlar. Ben de bunu çekiyorum. Eyvah. Bana çarpı geldi. Ben yiyorum.
Tamam.
Açtık şöyle. Hadi bismillah. Oy. Ay. Evet arkadaşlar, çok eski. Evet. Şimdi tekrar katlıyoruz. Ay. Evet. Şimdi açıyoruz.
Ya.
Evet. Şimdi Defne eşki yüzü. Dur ben açayım senin için. Al ağzına at. Defne eşkiyi hiç sevmez. Geçti mi eşki?
Geçti.
Evet. Üçüncü tura geçiyoruz. Evet. Dur. Önce çekelim. Hadi bismillah. Hayır arkadaşlar.
Oley.
Ya. Eyvah. Evet. Hadi. Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi Dördüncü tura geçiyoruz. Ben çarpıyı şey yaptım.
Bizden daha iyi.
Evet. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün eşki yüzleri tattık. Gördüğünüz gibi bayağı eşkiydi.
Bunlar da bizim şeylerimizdi.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.